Tamam başkanım hallediyorum ben. Tamam. Al. Al, al Mehmet başkan anlat derdini. Dozeri gönderin, erteleme kararı. Otel mühürlenecek müşterileri tahliye edin. Tamam şefim. Sen burada kal. Abi nere? Şikayet edeceğim kardeşim böyle rezillik mi olur? Tamam, e, haklısınız. Ben size civardan bir otele yerleyeceğim. Gerçekten mağdur etmeyeceğiz. Paramızı ödedik kardeşim. Ne demek çıkın otelden? Paranız iade edilecek hanımefendi. Buyurun böyle alayım ben sizi. Ne yaptınız? Yıkım kararını durdurduk. Nür. O duruyor. Ah. Şu deriler ortalığı ayağa kaldırıyor. Vallahi sinirim kalmadı attım kendimi buraya. Abla sen iyi misin? Aç mısın? Gidip bir şeyler alayım hemen. Sağ ol çocuğum. Halim yok. Of ne olacak ne bitecek yemin ediyorum. aklım oynatmak üzereyim yani. Ateş. Oğlum. Çok merak ettim Ateş ya. Ne tamam bir şey yok. Ay yavrum benim ya. Anne tamam, iyiyim. Kumsalı da kapattılar. Vay arkadaş, ne cahitmiş be. Hepsi benim yüzümden oluyor. Perişan ettim herkesi. Olur birader, olur. Talihsizlik. Ne yani tırsıp Cahit'ten dayak mı yiyecektin? Kafana takma sen. Öyle değil mi Az? Ben de söyledim aynısını. Adam kötülük yapacaksa zaten yapacak. Babam nerede? O da mühür işini çözmeye çalışıyor. Olur olsaydı Mehmet Başkan hallederdi. Evren Bey'den haber var mı? Bu işi çözse çözse o çözer. Niye ki? Pardon? Yani niye bir tek o hallediyor? Buraların en tecrübeli otelcisi kendisi çünkü. Yok yok. O herifin derdi benimle. Sizin ne suçunuz Nereye? Ateş. Biz bir dolaşıp geleceğiz, bir şey yok. Saçma sapan bir şey yapmayın bak. Kelebek. Merak etme. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.